Kariyerin tabii enteresan. Yani klip oyunculuğunda bile bir değişik yani.
Değişik.
Nasıl ya?
Bilmiyorum.
Yani ne, ne, ne oldu yani? Bu nasıl bir şey? Tarkan'la başlanır mı klip oyunculuğuna yani?
Evet. Evet, çok değişik oldu. İşte değişik. <laughs> Değişik yani.
Değişik. Ne hissediyorsun bunları? Yani çünkü oyunculukta da hani çok kıymetli isimlerle kıymetli işlerde yer aldın.
Evet, evet.
İşte hadi klip oyunculuğu diyeceğim. Hani ben de bir Levent, canım Levent Yüksel'in klibinde oynadım. Ama senin yani Tarkan'la başlayıp devam eden bir şey. Şimdi sıradaki Sıla falan diyeceğim herhalde çocukluk arkadaşın olduğu için.
Çocukluk arkadaşım. Yok şu ara böyle bir klip şeyi yok.
Sıla'ya seslenelim buradan yani devamı.
Değil mi? Evet, yani şu an öyle bir klip şeyi yok.
Tarkan var, sonra kim var?
Tarkan var, Erol Evgin var. Daha ilk Çelik çıktığı zaman ben çok küçükken Çelik'in klibinde oynamıştım.
Erol Evgin var. Vay arkadaş, onu bilmiyordum bak.
<laughs> O Çelik'in o en patladığı dönem vardı ya.
Hangi şarkısıydı?
Ayrılık deme bana.
Aa, bayılırım o şarkıya.
Ya. <laughs> Ben ilk onda oynamıştım.
Ayrılık deme bana da küçücük halinle ne oynamış olabilirsin?
İşte öyle değiş, değişik bir senaryoydu. Ondan sonra Tarkan, sonra e, Erol Evgin, en son Gripin.
Evet. Gripin zaten aile.
Evet tabii aile o. Enişte forsuyla.
Enişte, eniştenin klibi.
<laughs> Enişte, aynen.
Kız kardeş olarak da siz çok eğleniyorsunuz.
Çok eğleniyoruz.
Hiç didişmiyor musunuz iki kız ya?
Aralarda didişip küsüyoruz, sonra barışıyoruz.
Ha, ne kadar sürüyor küslük?
İki gün filan.
Sen daha mı huysuzsun?
Yo hayır, o daha huysuz.
Hadi canım.
Evet, o daha, hiç gözüktüğüne bakmayın onun, o daha huysuz. Tabii.
Aa, bak ben şaşırdım şimdi.
Tabii, o daha huysuz. Evet.
Gerçekten mi? Kesinlikle evin huysuzu sen görünüyorsun.
O. Hiç gözüktüğü gibi değil o.
Aa,
Sempatik ve komik gözüküyor, huysuz aslında.
komik olan sen misin?
Hayır, o, o yine komik ama şey, aynı zamanda huysuz.
Tamam. Aa.
Tersi terstir onun.
Ha. Nasıl bir şey kız kardeş?
Ay. Yani Allah eksik etmesin. Bir de biz çok uzun yıllar, on küsür sene birlikte yaşadık İstanbul'da.
Of.
Hani bayağı evin içinde böyle on beş gün kavga edip suratımıza, birbirimizin suratına bakmadığımız oluyordu.
on beş gün aynı evde.
Evet, çünkü bir kere Lostra'dan gelen botlarım kapının önünde paketiyle duruyor. Al sen çöp diye at benim botları. Kıyamet <laughs> koptu, evi birbirine kattım. Böyle şeyler yaşanıyordu evde. O yüzden küstüm tabii on beş gün.
Şaka yapıyorsun.
Evet, botlarım da botlarım diye tutturdum. Nerede diyorum, ben ne bileyim attım galiba diyor. Botlar yok, atmış çöpe.
Ah.
Evet, inanılmaz. Ya insan atacağı torbanın içinde ne var diye bakmaz mı? Bakmamış.
Bakar.
E, bakmamış işte, gitti benim botlar.
Gitti.
Gitti. <laughs> Böyle şeyler oluyor biraz.
Böyle zamanlar mesela hatırlayınca hala için sızlıyor mu?
Sızlamaz mı?
Benim de kaybettiğim şeylerim.
Gıcır gıcır yani.
Bak demin konuştuğumuz söze bak. Geçmişte yaşama, geleceğe takılı takılıyorsun kardeşim.
<laughs> Onu takılıyorsun. Hayır, kendi şeyinle kaybetsen belki bu kadar sinirlenmezsin de botuma bakmadan çöpe atmış diye çok sinirlen.
Ben de. Şimdi alaydı bari aynısı geçmiş. Ben olsam şu anda ilk hediyemi o botlardan alırım bir tane.
Evet, işte böyle şeylerimiz olduğu için on sene, on bir sene aynı evin içinde neler ne hikayelerimiz var böyle yani.
Of.
Şimdi yakın mı oturuyorsunuz?
Çok yakın oturuyoruz. İki sokak var aramızda.
Hmm.
Sürekli o yüzden beraberiz.
Harika bir şey bu.
Evet, İstanbul için büyük lüks.
Müthiş bir şey.
Evet.
Şimdi merak ettiğim şeyler var. Kötü bir öğrenciymişsin.
Çok.
Nasıl ya?
Bayağı.
Ay sen hiç göründüğün gibi değilsin.
<laughs> Hiç değil.
Ben senin mesela bayağı böyle takdir teşekkür hani çünkü hep böyle jantisin ya hani böyle cillop giyiniyorsun, hiçbir falso yok, her şeyinde titiz bilmem ne.
Aa yok hayatımda. Evet, yok. <laughs> Teşekkür ederim. Yok, çok kötüydüm.
Ah.
Öğretmenlerim çok severdi ama ben çok kötüydüm.
Neden?
E hiç ders çalışmıyordum. Çok canım sıkılıyordu <laughs> ders çalışırken. Hani nerede koro, nerede işte tiyatro, o folklor, voleybol.
Sıkılıyordu.
Hani nerede böyle şeyler var hepsinde ben vardım. E ne ara ders çalışayım, çok işim vardı.
Üniversite sınavını kazandığına annen inanmamış.
İnanmadı.
Nasıl?
Yok, bayağı yok hayatta olmamıştır dedi.
Şaka yapıyorsun.
Ya bir de ben bu arada İtalya'da moda okuyacağım diye zaten üniversite sınavı hani ben kafamda kurmuştum, ben gidiyordum.
Nereye gidiyordun?
İtalya'ya gidiyordum.
Ne yapacaksın İtalya'da?
İşte orada moda okuyacaktım. Olmadı. Dediler ki madem becerdin kazanmayı otur burada.
E kazanmayaydın ya.
Ay, işte yanlışlıkla kazandım. Ben de kazanacağımı beklemiyordum. Ne bileyim ikinci tercihimi kazanacağımı.
İkinci tercih mi?
Evet. Hiç beklemiyordum ki annemi en son gördüğümde üniversite sınav sonucu gelmiş. Annemin elinde babamın cüzdan. Kolunun altında postacı. Postacıyı öpüp babamın cüzdanın içini <laughs> boşaltıyordu.
Para mı veriyor postacıya?
Bu mutlu haberi bize getirdin.
Kız bana bak, satırlarımı kaydırdın, ne yaptın? Soru cevap kağıdında.
Bilmiyorum ki. Hay bir de ben erken bitirdim, çok sıkıldım çıkayım dediler. Çık çıkayım dedim, çıkartmadılar. Otur da saatin gelme, bir buçuk saat var nereye gidiyorsun dediler. Ay dedim bitti. <laughs> Dediler ki olmaz otur.
Oturdun mu?
Oturdum, bir saat kala çıktım zaten annemle babam beni bahçede gördü böyle.
Hey.
Olmazsa bundan zaten olmayacak.
Ne diyorsun? İkinci tercihin neydi?
Fransız dili edebiyatı.
Artık benim söyleyecek kelimem yok arkadaşlar. Bak şimdi ders çalışmıyormuş da tembelmiş de ama İtalya'da moda okuyacakmış da.
Evet, e bunlar evet işte kimi, e, aynen öyle oldu.
Bir saat kala Fransız.
Kime niyet kime kısmet işte hayat hiçbir zaman <laughs> planladığın gibi gitmiyor. Ondan sonra da gitsen oyuncu ol. Bak.
Niye peki ikinci tercihin bu senin? Madem İtalya'da okuyacaksın yani İtalyanca seç.
E Fransızca okudum ben ortaokul liseye. Hani hiç yoktan babamın gözünde boyamak lazım ya, ilk tercihleri en yüksekleri yazmışım işte.
Ha.
Mütercim tercümanlık, Fransız dili edebiyatı altında doldurmuşum kalan okullarla.
Peki ne oldu Fransız dili edebiyatı?
Üçüncü sınıfa kadar geldim. Ay yok ben yapamayacağım dedim. Onu da <laughs> bıraktım.
Bıraktın mı?
Bıraktım. Ama babama da söz verdim. Af çıkınca bir ara girip bitiririm ben bunu dedim. Geçti üstünden kaç sene. Af çıkmadı. Çıktı çıktı da ben girmedim.
Çıktı diyeceğim diyemiyorum şu an. Çıktı çünkü.
<laughs> Çıktı da ben girip de bitirmedim onu.
Aa, o da kaldı yarım.
Kaldı.
E gideydin İtalya'ya bari moda okusaydın.
O sırada o, e, o sırada oyunculuk yapıyordum. Kaçıncı senemdeydim zaten.
Ha.
Oradan ona geçiş yapınca oyunculuk, o bu, e, sete git gel, sette şey yap. O sırada N T V'de program yapıyorum. Bir de üstüne Alacakaranlık çekiyorum. Okulu nereye koy-, koyacağım?
Aa.
Yoğun gidiyor her şey.
Ne diyorsun? Peki ne dedi annen baban bu muhteşem planlı programlı hayatın karşısında?
Şahane. Çok alışıklar ama işte karşılarında ben olduğum için hani delidir, ne yapsa yeridir.
Hep böylesin.
Hep böyleydi.
Ha, güzel.
Evet. <laughs>
Deli deliyi görünce sofasını saklar. Kaç dakikamız kaldı program bitecek?
Hep böyle olduğum için herkes artık o yapıyorsa vardır bir bildiği, ellemeyelim falan şeklindeler.
Aa.